Başlattım başlattım.
Aşağıda üzerinde kelebek sütürü asılmış olan bir ipin belirli bir kısmı verilmiştir. Bu ip farklı iki noktadan kesildiğinde oluşan parçalardan birincisindeki kelebek sayısının 0,2 katının 3 eksiğinin yarısı, ikincisindeki kelebek sayısının 0,1 katının 2 fazlası ve üçüncüsündeki kelebek sayısının 2 fazlasının yarısı birbirine eşittir. Bu ipte takılı olan toplam kelebek sayısı 433 olduğuna göre asılan parçalardan herhangi birindeki kelebek sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir?
Evet. Şimdi burada ne yapmış? 3 parça ayırmış değil mi? Buradaki 3 parçaya X, Y, Z demek zorundayız. Eğer düzünden gidersek sorunun. Çünkü onların hangi oranlarda bölündüğünü söylememiş. Doğru mu? Ama burada bakın soruyu tersten yapacağız. Sorunun güzelliği burada. Uygulamayı yaptığında her üç bölgeye de hepsinin ne olduğunu söylüyor. Soruya dikkat edin. Eşitlendiğini mi söylemiş?
Eşit. Evet.
O zaman ben tersten gelmek için en sona hallerine x diyorum. Var mı sıkıntı? Şimdi birinci gruba ne yapmış? 0,2 katının. Devam et.
3 eksinin yarısı.
3 eksinin yarısı. O zaman tersten sarıyorum. Yarısı dediği için 2 ile çarptım. 3 eksinin dediği için 3 ekledim.
Artı 3.
Sonra 0,2 katı diyor. Yani 2 bölü 10 katı, yani 1 bölü 5 katı. Yani 5'e bölmüş. O zaman bunu 5 ile çarpıyorum.
5 ile çarpıyoruz.
İşte bu ilk gruptaki kelebek sayısı. Ne yaptım anlaşıldı mı?
Evet.
Evet.
Soru işte bu anlamda çok güzel. Çünkü burada x, y, z deyip de uygulamayı yaparsan zaten büyük ihtimalle soruyu çıkartamayacaksın. 3 bilinmeyenle uğraşıyorsun. Ama burada kaç bilinmeyen var?
1.
Tek. Devam et. İkinciye ne yapmış? En solda.
0,1 katının 2 fazlası.
Ha öyle söyle. 0,1 katının 2 fazlası. Devamı var mı?
Yok.
O zaman tersten geliyorum. 2 çıkardım. Doğru mu?
Evet.
0,1 katı 1 bölü 10 katı 10'a bölmek demektir. Tersi olacağı için ne yapıyorum? 10 ile çarpıyorum. Buraya kadar bir sıkıntı var mı? Üçüncü kısmında ne demiş?
2 fazlasının yarısı.
Yani yarısı dediği için 2 ile çarpıyorum. 2 fazlası dediği için 2 çıkartıyorum.
Eksi.
İşte bunların hepsinin toplamının kaç olduğu söylenmiş?
433.
433.
433. Var mı sıkıntı? Buradan sonra x'i buluruz denklemden. Yapalım mı, gerek var mı? Yapalım hadi, yapalım. Buradan kaç x gelir?
13.
10.
10x.
10 da burada 20.
20.
2x burada.
22.
22x 15 eksi 20'den eksi 5 eksi 2 daha eksi 7 mi yapar?
15. Evet.
Evet.
Bu eksi 7'yi karşıya atarsam artı 7 olur.
4.
440.
440 olur. Yani x kaç olur?
20.
20. Bu ne soruyor? Aşağıdakilerden hangisi bu bölümlerden birisi olabilir? Yani bu 20'yi yerine koyduğumda şu bölümlerin değerlerinden bir tanesini şıklarda vermiş. Koy yerine.
40.
43 çarpı 5'ten ne gelir?
200, 215.
215. Şıklarda var mı?
Yok.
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 Geldim buna. 18 çarpı 10'dan şıklarda var mı?
180. Var.
O zaman cevap 180.
Deniz.
Soruyu beğendik mi?
Evet.
Soruyu mu beğendik, çözümü mü beğendik?
Çözümü.
Çözümünü.
Çözümü.
Kesinlikle.